Evet, kahve tarlalarındaki serüvenlerimden bahsettim. O serüvenleri sizlerle paylaştım. Şimdi tarladan bardağa olan serüvenin en önemli kısmındayız. Yani kavurmadayız. Kahve kavurma. Çünkü her şey burada başlıyor. Nasıl mı? Bu çok önemli bir konu. Kahve kavurma içtiğimiz kahvelerin en önemli olaylarından bir tanesi. Kahveyi nasıl işlersek o tatları alırız. En önemlisi makina. Birçok çeşit makina var. Birçok çeşit kavurma profili var. Bir kere şununla anlaşalım. Her kahveyi aynı profilde kavurmuyoruz. Önce kahvenin nemini ölçüyoruz ve yeni teknolojiyle beraber yeşil çekirdeklerin su analizlerine bakıp ona göre de profil işliyoruz. Bu yıl özellikle sadece kahve kavurma eğitimi verdim. Bu eğitimlerin içinde barista, demleme, kahve kavurma, yeşil çekirdek, duyusal beceriler yani duyusal analizler eğitim var. Ama bu yıl özellikle %80 eğitimlerim kahve kavurma üzerine oldu. Çünkü şöyle biraz daha açık konuşayım. Kahve alıyorsunuz kafenize. Örnek veriyorum kilosu 1000 TL. Bu kahveyi kendiniz kavurduğunuz zaman maliyetler yarı yarıya düşüyor. Kahvenin nasıl kavrulduğunu biliyorsunuz. İstediğiniz profili yapabiliyorsunuz. Natürel mi, yıkanmış mı ya da bir fermentasyon bir kahve mi? Hepsini bilip ona göre kendinize bir yol haritası çiziyorsunuz. O yol haritasıyla beraber çok güzel sonuçlara erişiyorsunuz. Büyük firmalara bakın. Türkiye'deki ve yurt dışındaki. Hepsi kendi kahvesini kendisi kavuruyor. İlk başta 1-2 şube, 3 şube, 5 şube, ondan sonra kahvesini kavurmaya başlıyor ve bu ona marka değeri kazandırıyor. Ama tabii herkes kahve kavuramaz. Değil. Kavurabilir ama bunun eğitimini alması gerekiyor. İyi bir eğitim, iyi bir kavurmayı gösteriyor. Evet, şimdi kahve kavurmadan bahsedecek olursak, herkes kahve kavurur mu? Tabii kavurur. Bu işin eğitimi alınırsa herkes kavurabilir. Herkes kafesinin ihtiyacını kendi kahvesini kavurarak karşılayabilir. Ama nasıl? Şimdi bu kavurma makinamız 6 kilo kavuruyor. Tüpten alıyoruz ısıyı.
Kahvemizi kavururken nelere dikkat ediyoruz? Şimdi böyle bir panelimiz var. Çok fazla kahve kavurma ile alakalı yazılımlar var. Bu yazılımlar ne işe yarıyor? Şimdi burada bir grafiğimiz var. Bu grafikten kaç derecede attık? Önce nemini ölçtük. Örnek veriyorum, nemi yüksek ya da düşük bir çekirdek. Buradan ısısını ayarladık. Örnek veriyorum 200 dereceye. 200 dereceye kahveyi atıyoruz. Önce kahve yeşil. Kamburun içindeki ısıyı emiyor. Turning point'e giriyor. Yani çıkma noktası. Daha sonra burada sırasıyla kaç derecede sararmaya başladı. Kaç derecede tarçın rengine kavuştu. Kaç derecede hangi değişimleri gördüğünü bu ekrandan, bu monitörden, bu programdan takip ediyoruz. Bu ekran bize ne sağlıyor? Benden sonraki arkadaş benim kavurduğum profilde tabii aynı çekirdek mi? Aynı neme mi sahip? Aynı bölge mi? Aynı tat profiline mi sahip? Ona bakıp örnek veriyorum Kolombiya, Huila bölgesinin çekirdeği, nemi 11. Önceki profile göre kayıt edilmiş profili burada kavuruyor. Ne oluyor? Sürekli pazartesi günü güzel bir espresso içip çarşamba günü acı bir espresso içmiyorsunuz. Süreklilik ve standartizasyon sağlanıyor bu programla. Tabii programla yapıyoruz ama programı yapmak için, profil çıkartmak için kahveye hakim olmak gerekiyor. Kahve kavurmuş olmanız gerekiyor. Kahve kavurmayı bilmeniz gerekiyor. Onun için kahve kavurma çok önemli. Tabii şöyle, o profili kavurdum, tadına baktım, espresso'da ya da filtrede değil. Kahve kavurduktan sonra hemen peşine yapabileceğiniz bir protokol var. O da cupping. Kahve kavurduktan sonra hemen espresso oldu mu olmadı mı bakamazsınız. Hemen filtre kahve oldu mu olmadı mı bakamazsınız. Kahve kavrulur. Espresso ise bana göre en az bir hafta dinlenmesi gerekiyor. Filtre kahveye göre ise 2 gün. Türk kahvesini 1 ya da 2 günde içebilirsiniz. Ama hemen o kahvenin mesela development time'ı, yani gelişim süreci nasıl olmuş? Buna bakacaksak eğer mutlaka ve mutlaka cupping protokolüne sadık kalıp cupping'ini yapmamız gerekiyor. Şimdi kahvemiz kavruldu. Kavrulan kahvelerimizi dinlenme istasyonuna gönderiyorum. Evet, kahve kavurma anlatmaya devam ediyorum. Kahve kavurma aslında bir sanat. Bu sanatı icra edenlere kahve kavurucuları deniliyor.
Ama kahve nasıl kavuruyor? Herkes kahve kavurabilir mi? Evet. Bu işin eğitimini aldıktan sonra herkes kavurabilir. Ama kavurmadan önce yeşil çekirdeği tanımak gerekiyor. Nemini, yetiştiği bölgeyi, hangi fermantasyona maruz kalmış, bunları da bilmek gerekiyor. Kahve kavurmak çok büyük bir sanattır. Örneğin elimizde bir kahve var. Hangi prosese sahip? Yıkanmış mı? Nemi nedir? İçindeki su. Çünkü biz nemiyle beraber artık yeni teknolojiyle beraber kahvedeki su hareketlerini, su analizlerini görebiliyoruz. Buna göre bir kavurma profili çıkartıyoruz. Ve yeni teknolojiyle beraber kahve kavurma makinelerinde özel yazılımlar var. Örneğin Amerika'da kahve kavuran, örnek veriyorum, bir Etiyopya'nın yıkanmış kahvesini, bende de eğer o kahvenin aynısı varsa giriyorum Amerika'daki o kavurmuş olan kişinin aynı profilini benim kavurma makinemde aynı profili yapabiliyorum. Çünkü bir bilim bu. Çekirdekler bir ısıya maruz kalıyor. Bütün her şeyini o programla kontrol edebiliyoruz. Kaç derecede attık? Nasıl bir tepkime oldu? Örnek veriyorum 200 derecede attık. Kaç dereceye düştü? Daha sonra kaç dereceye yükseldi? Daha sonra sararması, tarçın rengine kaç derecede geldi? Bu fiziksel değişimlerin hepsini görebiliyoruz. Kahvemizin iyi kavrulmuş mu, kavrulmamış mı nasıl anlıyoruz? Önce tadım protokolünü yapıyoruz. Fincanlarımızı hazırlıyoruz. Kahvemizi öğütüyoruz. Bu cupping protokolü sadece taze kavrulmuş kahveye yapılmıyor. Cupping yapmak istediğiniz zaman, duyusal becerilerinizi geliştirmek istediğiniz zaman, örnek veriyorum sensör eğitimi aldınız, cupping yapabiliyorsunuz. Q-grader olacaksınız, cupping yapabiliyorsunuz. Kahvenin iyi mi, kötü mü, nasıl kavrulduğuna bakmak istiyorsanız cupping yapabiliyorsunuz. Puan vermek istiyorsanız, yani ben Q-grader'ım, kahveye puan alıyor. Cupping'i o zaman da yapabiliyorsunuz. Ve daha sonra kahveniz hazır. Kahveye baktınız, koyu kavrulmuş. Ya içi çiğ kaldıysa ya da içi çok koyu dışı çiğ kaldıysa bunu nasıl anlıyoruz? Bir, renk ölçerle. Renk ölçer önce kavrulmuş çekirdek olarak renklerine bakıyoruz. Daha sonra içini de görmek için öğütüyoruz. Öğütüp renklerine bakıyoruz. Yani bir işlem bitmiyor. Tarladan pakete girene kadar her işlemin bir analizi var. Meyveyken şekerine bakıyoruz. Meyveden ayrılıyor eğer yıkanmışsa perşömentiyle kaldığı zaman o zaman nemine bakıyoruz. Mesela kahve kavuruyorsunuz. Kullandığınız kahve Grain Pro'da mı? Yani özel bir ambalajda mı? Çünkü yeşil kahvenin ömrü 2 sene. Eğer siz bunu Grain Pro'suz normal bir çuvala koyarsanız, bir de güzel yerde muhafaza edemezseniz kahveniz aşırı derecede nemlenir. Bu da ne olur? Küflenmeye sebebiyet verir. Türkiye'de içilen Türk kahvelerinin zaten %65'i, %70'i o dediğim nem oranı yüksek, küflü çekirdeklerle yapılıyor. Bunu insanlar çok sevdiği için nitelikli bir kahve verdiğiniz zaman da Beğenmiyorlar. Bundan çok fazla aroma geliyor ama olması gereken o. Aroma tadını almamız gerekiyor. Çünkü biz ne içiyoruz? Meyve suyu. Kahve bir meyve. Biz de o meyvenin suyunu içiyoruz. O meyveye saygı duyuyoruz. Kavurmanın önemi de buradan geliyor. Nasıl tarlalarda o özel işçiler emek veriyorsa biz de kavururken aynı saygıyı kahve çekirdeğine duymak zorundayız. Hangi makineyi kullanıyorsak. Makinelerden biraz bahsedeyim. 5 kiloluk bir makineniz varsa ona 5 kilo kahve koymuyorsunuz. Çünkü kahve hacim olaraktan, çünkü bir firesi var. 5 kilo atıyorsanız %20'si gidiyor. Tabi bu değişebiliyor. Hacim olarak artıyor ama hafifliyor. Yani bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. 5 kiloysa kavurma makinemiz 5 kilo kahve, yeşil çekirdek koymuyoruz.